Kültür Bakanlığı'na bağlı Alevi Bektaşi Daire Başkanlığı kuruldu. Ve bu daire başkanlığı hiç Alevi olmayan, Alevilikle uzaktan yakından ilgisi olmayan devşirmelerden oluşturuldu. Kendi hakikatinden, inancından, toprağından, kültüründen, dilinden vazgeçmiş, Alevi olduğunu söyleyen ama asla Aleviliği diline getirmeyen, inancını, kültürünü, ritüelini yapmayan ama devletin masasından, kasasından, bütçesinden para ve makam ikbal edenlerin oluşturduğu bir şey. Bugün Türk İslam sentezi üzerine inşa edilen A K P zihniyeti bu ülkedeki bütün farklılıkları ortadan kaldırarak, Alevi inanç ve hakikatini ortadan kaldırarak herkesi Türk ve Müslüman etmeye çalışıyor. Aslında projenin adı bu. Bir toplum düşünün, bir halk düşünün. Eğer dili, kültürü, inancı, hakikati, tarihsel hafızası yoksa o halk bitmiş demektir. Bir toplumun hakikatini öldürdüğünüz zaman o toplumun bir bütününü öldürürsünüz. Bu nedenle bize dayatılmaya çalışılan bu zorlamalı devşirmelerle, içimizdeki gri pasaportlu dedelerle, inancımızla oynamak isteyen sisteme diyoruz ki biz Aleviyiz. Alevi olarak kalacağız. İnancımızı ve hakikatimizi yaşamak, yaşatmak ve gelecek nesillere bırakmak gibi bir sorumluluğumuz, bir vicdani, ahlaki gerçekliğimiz var. Alevilik kendine özgü bir hakikat, bir inanç ve bir yaşam biçimidir. Biz ikrarlı ve rızalı toplumuz. Bütün evrene ikrar vermişiz. Bütün insanlığa ikrar vermişiz. Hiç kimseden ne üstün ne aşağıdayız. Kendi inancımızda, kendi dilimizde, kendi kültürümüzde, kendi hakikatimizde yaşamak istiyoruz. Ne kimse bize benzesin, ne de sistem ve diğerleri bizi kendisine benzetsin. Bunu asla kabul etmeyeceğiz.
Alevi kurumları olarak devletin bu yaklaşımını, bu retçi, bu asimilasyoncu, bu kendine bağlama, Aleviliği aslında bir biçimde yok etmeyle eşdeğer tutuyoruz. Bu yaklaşımları reddediyoruz ve bundan vazgeçilmesini talep ediyoruz. Yine bir çağrımız görüşmeye katılan cemevlerimizedir. Kesinlikle bu oyunlara gelmeyin. Maaş kabul edilmez. Bizim cemevlerimiz bugüne kadar kendilerini, dergahlarımız kendilerini yaşattılar ve bundan sonra da kendilerini yaşatırlar. Devletten pay almak, devlet kapısına kullanmak, kul olmak anlamına gelir ki bu da inancımızın tümüyle reddettiği bir şeydir.
Bu yaklaşımlardan vazgeçilmesini bir an önce kurumlarımızın esas alınarak federasyonlarımızla görüşme yapılmasını talep ediyoruz.
Her şeyin tekçiliği üzerine kurulmuş bir zihniyetin e, süre gelen e, sonuçlarını yaşamaya devam ediyoruz. Sık ifade ettik. Biz Alevi halkı olarak kimsenin bizi tanımlamasını istemiyoruz dedik. Kurumlarımız sık sık bu açıklamayı yaptı ve aslında taleplerini sık sık dile getirdiler. Bugün maaş bağlama adı altında aslında yapılmak istenen şudur. Bana biat et deniyor aslında. Ben maaş veriyorum, benim hukukumu tanı diyorlar. Benim hukukuma göre hareket et diyorlar. Bizim tekçi zihniyetimize tabi ol diyorlar. Size maaş vereceğiz diyorlar. ÇEDES'le de bunu yaptılar. Şu an eğitim okullarında, eğitimde de imamlar atayarak yine Gençlik ve Kültür Bakanlığı adı altında projeyle yapıyorlar. Yine şimdi Kültür Bakanlığı adı altında bir projeyle geliniyor Alevi halkına. Ve şu söyleniyor, maaş vereceğiz cemevlerine. Şimdi inancını tanımadığın, hakikatini tanımadığın, yolunu tanımadığın, ibadetini tanımadığın, anayasal eşitlik sağlamadığın bir halkın pirini, dedesini maaşa bağlayarak sözüm ona açılım yapıyorlar. Bu bir açılım değil, bu biat ettirmedir. Bu hukuku gel tanı demektir. Tekçi zihniyete tabi ol demektir. Yolumuz, hakikatimiz bellidir. Şimdiye kadar nasıl analarımız, pirlerimiz yolunu sürdürmüşse biz Alevi ve Kürt halkı olarak yolumuzu böyle sürdürmeye devam edeceğiz. Pirlerimizi, dedelerimizi maaşlara bağlayarak yolumuzla, hakikatimizle oynamamalıdır. Asimilasyon politikasını sürdürmemelidir. Bu konuda biz Alevi halkı olarak da bundan sonra bu zihniyete, bu tekçi zihniyete ilişkin, bu asimilasyon politikalarına ilişkin Alevi kurumlarımızla, toplumumuzla, pirlerimizle beraber hareket etmeye devam edeceğiz. Biat etmedi, etmedik. Bundan sonra da biat etmeyeceğiz.